Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl paralı şey indirmeden, yani para vermeden paralı şey indireceğinizi göstereceğim. Şimdi Chrome'a giriyorsunuz. Chrome şurada benim. Bu galiba ben bunu bunu şeyde de buldum. Abim bana söyledi. Şeyde olmanız lazım. Benimki şu anda tabletteyim. Samsung Tab A benim tabletim. Neyse, Chrome'a girelim. Bekleyin. Şunu sıfırlayayım. Arkadaşlar bekleyin, şunu sıfırlayayım. Arkadaşlar bunu Google'dan deneyeceğim, deneyeceğim maalesef. Şimdi benim Google'ın Chrome'un yanında. Girelim mi Google'a? Şimdi buraya Android oyun Club Bu arada C'nin yanına U, U koymayacaksınız. Onu söyleyeyim. Şimdi ara tuşuna basalım. Yani böyle hmm, neydi onun adı? Adı büyüteçe bastım. Şu en üstteki şeye tıklıyorsunuz. Hmm, sonra bakın buraya mesela ben Minecraft indirmek istiyorum. Buraya Minecraft. Arkadaşlar burada nereye yazacağınızı gösteriyor. Bakın şuradaki yere ya, şuradaki şey büyüce büyüce konuşmadı. Arkadaşlar arama yapın yazıyor ya. Oraya tıklayın. Buraya istediğiniz e, paralı oyunu yazın. Ama ben de e, indirilemiyor yazıyor bazılarında. Şimdi buraya Minecraft yazayım. Yani Minecraft yazdım. Ben bunu indirmeyeceğim çünkü ben de indirdim. Bakın şimdi oyuna devama basacaksınız. Ama en üstteki şimdi bastınız değil mi? Şimdi şuna basıyorsunuz. Minecraft Pocket Edition mıydı neydi? V bir on altı yirmi elli dört Full A P K A P K diyorum. Ben A P K A P K diyorum. Neyse ben A P K diyorum. Neyse. Video çektiğim için A P K diyeyim. İndir.
on iki yüz yirmi iki megabyte galiba M B yazıyor. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Yanlışlıkla şuna tıkladım. Şimdi tıklıyorum ona. Bakın şuna tıklıyorum. Buna. Tıklıyorum. Tıkladım. Şimdi bu, bu saniyeyi bekleyeceksiniz. Şimdi buraya geldiniz değil mi? E, siz, sizde çubuk böyle e, altta çubuk varsa ona tıklayın. Yani böyle bir tane ok işareti varsa ona tıklayın. Ben e, telefondaysınız da böyle bir şeyden çıkma. Yanlış bir şeye geldiniz. Girdiniz diyelim telefonda. Ondan çıkmak için bir tuşa basıyorsunuz. O tuşa basabilirsiniz telefondan yapıyorsanız. Ben bunu tabletten yapıyorum. Samsung Tab A tabletten. Öyle bir tabletten. Şimdi çubuğumuzu çekiyorum. Burada Cikayat bu, buna tıklıyorsunuz. Şu mavi Cikayat yazan şeye. Sonra şurada bir tuş var. Buna basıyorsunuz. Sonra buna basıyorsunuz. Ben basmayacağım. İndirilecek. Burada yazıcı çıkacak. Neredeyse. Neyse arkadaşlar ben size göstereyim. Ama bende olmayacak. Arkadaşlar bekleyin, geliyorum. Arkadaşlar bu sefer Dentman sitesine girdim. Dentman paralısı yok ama neyse. Şimdi Dentman indirmeyeceğim. Zaten indirilmiyor. Şimdi şu kareye şu kareye tıklayacaksınız. Yani tıklamak zorundasınız. Bir şey yaparsam on, e, ya bir şey olursa diye böyle para eğer buna iki like gelirse maalesef ya da neyse buna kaç like gel, gelirse hmm, on like gelirse size biraz Stars'ın iki tane hilelisini indirmeyi göstereceğim. İkisi, ikisini de. Şimdi Cikayat yazan şu maviye tıklayacaksınız. Şu Cikayat şurada indir yazıyor bu arada. Şurada da ıı, iptal yazıyor. Sen Lord Enzel'in evine mi gittin? Orada Rusça mı öğrendin diyorsunuz. Göstereyim. Bakın al. Bakın Türkçe var ya, ona tıkladım. Şurada indir yazdı ama şimdi yazmadı yine yazdı. Şimdi Cikayat yazan yere basıyorum.
Tamam, indire basmam lazım. Şimdi indiriliyor arkadaşlar. Ben inmesini bekleyeceğim sizin için. Arkadaşlar yüklenmiş. Şimdi burada şimdi şuradan giriyorum. Arayacağım şimdi bunu. Hmm. Evet arkadaşlar. E, olduğu yere tıklayacaksınız iki kez. Şimdi uygulama hazırlanıyor diyor. Sakın iptale basmayın. Evet, olduğunda böyle. Yükleye basın. Bende yüklenmiyor niyeyse. Ama sizde yüklenebilir. Yüklenirse de ne yapın? Söyleyeyim mi? Böyle o yüklendikten sonra yanda bittiye değil de indire basacaksınız. O zaman iniyor, indi. İnmiş oluyor. Hmm. En son küçük anne gidiyor. Ben sadece Minecraft'ta Raw Stickman Epic ikiyi indirebildim. Neyse arkadaşlar, gör, şunu yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı, her videomdan haberdar olmak için zil butonuna basmayı ve like atmayı unutmayın. Ne kadar çok like sayısı gelirse ona göre ve ona göre saniye ona göre video çekeceğim diyeyim. Yok. Neyse boş verin. Ne kadar like gelirse, mesela on like geldi diyelim, yüzümü göster. yirmi like geldi diyelim, yüzümü göstereceğim. on like geldi diye e, kulübümün kulüp etiketimi göstereceğim. Ve hmm, şeyimi e, Brawl Stars I D'imle kulüp etiketimi söyleyeceğim. Siz bu arada hmm, bu arada benim üç hesabım var. Üçüne de girerim isterseniz. Aslında dört hesabım var. Ama dördüncü falan giremeyebilirim işte. Arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.